Değerli izleyenler merhaba. Egemen Gayrimenkul bugün Kuşadası Güzelçamlı Mahallesi'nde. Merhabalar değerli izleyenler, Kuşadası Egemen Gayrimenkul'den kucak dolusu sevgiler. Kısa bir ara vermiştik çekimlerimize. Tekrar beraberiz. Yeni projeler tanıtmaya devam ediyoruz size. Bugün Güzelçamlı'dayız. Güzelçamlı'da müstakil, özel havuzlu ve genel havuzlu olmak üzere iki farklı seçeneği olan bir site içerisindeyiz. Oturuma hazır villalar burada. Yakın zamanda herkes oturmaya başlayacak. Sizlere de bu evi tanıtacağız. Bu ve buna benzer videolarımızın devamını görmek istiyorsanız sayfamızdaki beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Şimdi yavaş yavaş evi gezmeye başlayalım. Havuzumuz 3'e 7, 21 metrekare. Bu site içerisinde 16 tane özel havuzlu villamız var. Geri kalanlar ortak havuzu kullanıyorlar. Az sonra onları da göreceksiniz. 270 maksimum 420 metrekare bahçe kullanım alanları var burada. Şu anda örnek villadayız. Burada 420 metrekare kullanım alanı var. Bina kimlik sertifikamız hazır. 41 metrekare bir veranda var burada. Gördüğünüz gibi bahçe kullanım alanı çok keyifli. Yani oldukça geniş açıyla bakıyorsunuz. Nasıl görünüyor bilmiyorum ama ben buradan baktığım zaman kocaman bir bahçe. Bahçede kamelyası, ufak bir mutfağı, dış cephede otomatik panjurları mevcut. Ana girişimiz burası değil, biz verandadan doğru içeri geçelim. Dubleks bir meskendeyiz şu anda. Alt kat 48 metre, üst kat 72 metrekare. Salondan girdik. Oturma alanımız. Oraya güzel bir L koltuk yapılmış. Farklı da dizayn edebilirsiniz siz. Ama böyle çok güzel gözüküyor. Mutfak alanımız gayet yeterli. Her zaman olduğu gibi stopperlarımı kontrol ettim. Dolaplarımı kontrol ettim. Yeterli miktarda dolap var burada. Merdiven altını güzel değerlendirmişler. Buraya ufak bir yemek masası yapmışlar. Tabii siz bunu değiştirebilirsiniz. Buraya güzel bir kitaplık ya da şaraplık yapıp şuraya bir yemek masası koyabilirsiniz. Ya da bu adayı kaldırıp ona göre yerleşim yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi salon oldukça aydınlık.
Çelik kapılarımız gayet keyifli. Alt katta bir banyomuz, pardon bir tuvaletimiz. Üst kata doğru çıkalım. Alt kat 48 metre demiştim kullanım alanı için. Üst katta 72 metre. Evin içini aydınlık yapmak için her şey kullanılmış. Gördüğünüz gibi. Nereden başlasam bilemedim. Her şey çok güzel gözüküyor. Sol taraftan başlayalım. Sol tarafta batı cephede denize bakan taraftayız. Burada bir odamız mevcut. Çift kişilik bir yatak koyulmuş. Bir dolap. Tavan yüksekliği farkındaysanız gayet iyi. Ferah gözüküyor. Genel banyo tuvaletimiz burada. Buradan çıktıktan sonra burada bir genç odası. Açılabilir, kapanabilir bir çekyat tarzında hazırlanmış bu. Güzel ufak bir çalışma masası. Buradan balkona çıkabiliyoruz. Balkondan kendi bahçemize, hatta sitenin ortak havuzuna ve diğer villalara bakabiliyorsunuz. Bu balkona iki odadan da giriş var değerli izleyenler. Şimdi ebeveyn yatak odasına götüreceğiz sizi.
Ebeveyn yatak odasına girdik. Sağ tarafta kullanışlı, metrekare olarak güzel bir banyo tuvalet mevcut. Böylelikle üst katta iki tane banyo tuvaletimiz olmuş oldu. Şuraya gömme tarzında gayet derin bir dolap yapılmış. Derinliğe bakarsanız ne demek istediğimi anlayacaksınız. Yatak başımız çok şık gözüküyor. Kullanışlı bir oda olmuş burası. Şöyle yapayım. Buradan direkt Güzelçamlı'nın dağına bakıyorsunuz. Sitenin ortak havuzu ve diğer villalara bakıyorsunuz. Az önce çıktığımız balkona bu odadan da çıkış var. Kilidimizi açalım. Aynı balkona tekrar çıkıyoruz. Gayet temiz bir villa. İşçilik konusunda güzel çalışılmış. İnce işçilik var burada. Zeminden ısıtma sistemi hazır. Klimayla soğutma, klimayla ısıtma da yapabilirsiniz. Bölgeye henüz daha doğal gaz gelmediği için doğal gazı kullanmanız şu an için söz konusu değil. Ama altyapısı hazır. Yani siz bu villada ısınmak istiyorsanız şu anda bir elektrikli kombi ya da ısı pompasıyla ısınmanızı halledebilirsiniz. Soğumak için de klimayı kullanmak isterseniz senede sanırım 1-2 ay ihtiyacınız olacak. Çünkü Güzelçamlı dağların eteklerinde çok fazla sıcak havadan bunalmıyorsunuz. Daha önceki videolarda da hep anlatıyorum size. Güzelçamlı'nın oksijeni, Güzelçamlı'nın havası Türkiye'de nadir bulunan kalitede. Az önce burayı gösteremedim. Ana kapıdan girdikten sonra hemen solumuzda vestiyerimiz de var. Akıllı ev sistemimiz burada. Buraya istediğimiz gibi kapıcıyı arayabiliyoruz. Senaryolar yazıp kepenklerimizi otomatik olarak açıp kapatabiliyoruz. Onun dışında bu villa ile alakalı size anlatabileceğim yüksek tavanı zaten söylemiştim. Ferah bir hava katıyor yüksek tavan.
Kullanım alanı da gayet başarılı. Bu site içerisinde dediğim gibi 16 tane müstakil villa var. Pardon, 16 tane özel havuzlu seçeneğimiz var. Geri kalan 11 tanesi genel havuz kullanıyor. Yani toplam 27 tane villa var burada. Aidatlar henüz belli değil. Genelde sorduğunuz sorular bunun üstünde. Aidat ne kadar? Yönetim planı daha kurulmadığı için, yönetim işbaşı yapmadığı için aidatlar belli değil. Bunları kişiler kendi aralarında birleşip temennilere göre çıkıyor işin açıkçası. Ben kendi bahçe bakımımı kendim yapmak istiyorum derseniz ona göre bir aidat çıkacak. Bunları yönetim kurulduktan sonra göreceksiniz. Bu esnada buradan özel havuzlu seçeneğinden çıkıp bir de size genel havuzu göstereyim. Yani 16 tanesinin yanında özel havuzları, geri kalan 11 tanesinin kullanacağı havuz da işte burada. Ha, bu demek mi? Hayır, ben özel havuz kullanıyorum, genel havuz kullanmayacağım. Böyle bir şey yok tabii ki. İsterseniz buraya da kullanırsınız. Kaça kaç metrekare değil mi? Hemen hesaplıyorum sizin için. Tam 23 metre burası. 9 metre de burası. Yani yüzmek için çok ideal bir havuz burası. Genel havuz, ortak kullanım alanları, veranda alanlarını görüyorsunuz. Havanın güzelliğini, görüntüsünü anlatmama gerek yok. Değerli izleyenler, sitemizde 7/24 güvenlik olacak. Kapılarda zaten alarmlar hazır. Güvenlik kamera sistemleri hazır. Bu ve buna benzer villalarla alakalı yapmanız gereken tek şey bizi aramak biliyorsunuz. Biz sadece özel havuzlu villalar satmıyoruz. Seçenek olarak çok fazla seçenek var. Yani ofis danışmanlarımız 15 kişi profesyonel danışman bir ekibimiz var. Bu sayede her bütçeye uygun mal alıp satabiliyoruz sizlere. Aradığınız şeyi bulmanız da çok daha kolay oluyor. Dediğim gibi sadece bizi arayın, iletişime geçin. Biz size yardımcı olalım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.